Haliliye Belediyesi Başkanı Mehmet Canpolat, Atatürk Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek talep ve önerilerini dinledi.
Her fırsatta vatandaşlarla bir araya gelerek talepleri birinci ağızdan dinleyen Başkan Mehmet Canpolat, Atatürk Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla buluştu.
Siz baş tacısınız. Allah razı olsun. Çok sağ olasınız.
Atatürk Mahalle Muhtarı Mahmut Karadaş'ın da eşlik ettiği ziyarette Başkan Canpolat, esnafın işyerlerini ziyaret ederek hayırlı işler dileklerini iletti.
AK Partiliyiz.
AK Parti. Tamam işte dolaylı olarak da
Bu gözüm üstüne.
Haliliye olarak gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçek Yani o yüzden
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bölge sakini vatandaşlarla da görüşen Başkan Canpolat, talepleri bir bir not alarak ilgili birimlere talimat verdi.
İçin çalışıyoruz. Sizlerden de destek bekliyoruz.
Haliliye ilçesindeki çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar Başkan Canpolat'a teşekkürlerini ilettiler.
Afiyet sunalım sizlere. Allah sizlere hayırlı iş versin. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. Haliliye Belediyesi olarak bize bir
Başkan Mehmet Canpolat temaslarının ardından mahalleden ayrıldı.
biz de siz hayırlı
Selamünaleyküm.
Sağ olasınız. Selamünaleyküm. Size sıhhatler olsun. Sağ olun. İyisin inşallah. Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Ben rahatsız etmem. İyisiniz. Sağ olun. Çok teşekkür.